Arkadaşlar bugün sizinle beraber ligimde maç yapacağız. Evet. Şimdi Kasımpaşa'ya karşı maçımıza başlayacağız. otuz altıncı gündeyiz. Bakın kadromuz bu şekilde. Bakalım Kasımpaşa'yı yenebilecek miyiz? Or- Profesyonelde oynayacağız bu maçı. Evet, bizim kaptanımız ve onların kaptanı. Şimdi maça başlayacağız. Bu bizim kadromuz. Maça başlayacağız şimdi, Trendyol Süper Lig maçı.
Hello everybody and welcome to today's match.
Ve maça başladılar. Ferran Torres koşuyor. Alamadı topu. Cafu. Şimdi Ran burada Costa alamadı topu. Michael Owen. Oradan şut. Kaleci topu yumrukladı. Evet. Kaleci topu yumrukladı. Michael Owen güzel vurdu ama kaleci de güzel kurtardı. İki güzel hareket izledik. Şimdi Carlos. Kel kafalı Carlos kullandı köşe vuruşunu. Batista top dışarıda. Çok kötü bir kafa vuruşu geldi Batista'dan. Kevin Rodriguez. Yasin Özcan. Taylan Aydın. Verdi Carlo Vinci. Cafu. Verdi Carl. Şimdi Roberto Carlos alamadı topu. Mahmut Fall için çok hızlı bir top. Mahmut Fall alamadı topu. Kasımpaşa'nın en iyi oyuncularından biri Mahmut Fall. Carlos ara pasını verdi. Şimdi Michael Owen ve top çıkmadı. Carlos bıraktı pasını Michael Owen. David Villa şut, gol! Müthiş bir gol. Gerçekten çok güzel bir gol attık. Çok güzel bir gol attık.
After fifteen minutes is number eighteen.
Evet, şimdi başlayacaklar orta sahada.
Ferran Torres alamadık topu. Roberto Carlos orada müdahalesini yaptı. Aldı, kazandırdı takımımıza topu. Şimdi Michael Owen çok yüksek bir top. Taç. Taç Kasımpaşa'nın. Wing kullandı Mahmut Fall. Mahmut Fall çok güzel bir pas verdi. Cafu. Haris. Haris. Mahmut Fall'a verdi. Mahmut Fall ortasını açtı. Şut. Donnarumma için çok kolay bir top. Maç şu an bizim aleyhimize ilerliyor. Ferran Torres nereye attı? Yetişebileceğiz mi? Yetişemedik. David Villa için çok hızlı bir top. Ara pası yanlış attık. Oyun tekrar hareketlilik kazandı. Şimdi Franco Baresi orada attı Roberto Carlos. Carlos. Roberto Carlos. Verdi pasını Ludovic. Ludovic kaleci. Son anda müthiş bir refleks gösterdi kaleci. Şimdi köşe vuruşunu kullanacağız. Roberto Carlos ile. Roberto Carlos üstten gidebilir. David Villa. Şimdi Fletcher. Fletcher. Boş kale ve gol. Boş kaleye attık. iki sıfır oldu. Boş kaleye gol attık. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Ee, büyük bir aile olmak istiyoruz. MrBeast'in ulaştığı yerlere ulaşamayız ama en azından bir yüz bin abonemiz, iki yüz bin abonemiz olsun istiyoruz. Evet arkadaşlar, bir işimiz çıktı. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldık. Şimdi atağa kalkacağız. Can Keleş'ten aldık topu. Carlos'ta top. Michael Owen, Michael Owen verdi Roberto Carlos. Şut! Kaleci. Kaleci güzel tuttu. Şimdi Mbappe. Roberto Carlos'ta kaldı top. Verdi pasını ama top çok hızlı Ferran Torres için. Şimdi e, kale vuruşuyla oyunu hareketlendirdiler. Orta yuvarlığa doğru. Top Roberto Carlos'ta. Kırk beş artı iki verdi hakem. iki dakika daha oynanacak. Şimdi ve maç bitti. İlk yarı bitti. yüz elli beşe kırk beş, iki sıfır yeniyoruz. Evet şimdi e, yedeklerimize bakıyoruz. Koyabileceğimiz Evet, e, yedeklerimizi düzenledik. Değişikliklerimizi yaptık.
Substitutions taking place.
Biraz şarjımız arka-, az arkadaşlar. Üstten yazı gelirse kusura bakmayın. Ludovic. Ludovic golü verdi. Ferran Torres. Müthiş bir gol attı Ferran Torres kafayla. üç sıfır oldu. Dakika kırk sekiz, üç sıfır. Nuno da Costa Franco Baresi'yi geçemedi. Michael Owen alamadı topu. İki kişilik presimiz var. Kalecilerine gönder Andreas. Taylan Aydın'dan alamıyoruz. Aytaç Kara tek pas yapıyorlar ama sonunda kaptık topu. topu. Michael Owen ortası. Kafa, kaleci, ikinci pozisyon. Malın önünden gidenin kaçırdı. Dakika elli yedi. Alamadık Can Keleş'ten, aldık topu Carles Puyol. Carles Puyol. Carles, Carles Puyol verdi pasını Rodri. Rodri verdi Lud-, Ludovic. Ludovic ayağından açtı. Kafa vuramadı. Kaleci müdahalesini yaptı orada. Şimdi Roberto Carlos alamadı topu kafa topundan. Nuno da Costa, Can Keleş çalımını atmaya çalıştı ama atamadı. Odegaard'a karşı. Davidilla oradan bir şut. Kaleci kornere çaldı topu. Şimdi korneri kullanacağız.
Substitution on the field. Number eleven. Coming on to replace him is number nine.
Kasımpaşa değişikliğini kullandı. Roberto Carlos orta. Şut, kaleci ikinci pozisyon ve savunma uzaklaştırdı. Evet, Mamadou Fall'a gelmedi top. Aytaç Kara şimdi. Ve Odegaard orada ayağını koydu ve top kazandırdı. Michael Owen şimdi. Michael Owen orta. Top kale önüne gelmeden direkt out'a çıktı. Şimdi out'u kullandılar. Yasin Özcan, Kevin Rodriguez. Çıldıracağım arkadaşlar ya. Bizimkiler bugün hiç iyi oynayamıyor. Dakika yetmiş dört bu arada. Ludovic. Ludovic bir plase kaleci. Onu da atamadılar. Böyle ayağın içine sıçayım Ludovic.
Galiba gol yiyeceğiz. Şut ve gol yedik. Futbolun değişmeyen bir kuralı, atamayanlara atamayana atarlar. üç bir oldu.
After eighty minutes is number ten.
Ludovic. Hemen karşılık mı vereceğiz yoksa? David Villa. David Villa. Şut! Gol mü? Direkten döndü top. Top direkte patladı. Çok şanssız bir an David Villa için. Kaleyi bir santim daha yükseltseler gol olacaktı. Ama olmadı. Kaleye füze gönderdi ama işte gol olmadı. Kaleci de her şeyi tuttu. Bunu da tuttu. Şimdi Martin Odegaard. Odegaard kafa savunmadan. Öne. Dakika doksan üç bir yeniyoruz. Kafa. Orada bir karambol hani. Top dışarıda. Evet, e, çok güzel bir şut geldi gerçekten. Hadi bitti mi? Ludovic. Guli. Ludovic aldı topu. Ortası son dakika orta. Şut. Top dışarıda. Ve maç bitti. üç bir yendik Kasımpaşa'yı ve görevimiz de tamamlandı. Ee, yeni video, bu videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.